Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Kardeşlerim, burası Kuba Camisi'dir.
Hocam bizim beyanlar geldiler mi?
Herkes gidiyor. Gelin gidiyor. Burada su var. Biliyorsunuz Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicret ettiği zaman ilk uğradığı yer burasıdır. Kendi Ebu Bekir Sıddık ve Abdullah İbni Ureyk. Biliyorsunuz Abdullah İbni Ureyk müşrikti. Deve karşılığında Aleyhisselatü Vesselam'ı buraya getirmişti. Ve biliyorsunuz müşrikler zaten namaz kılıp gidiyor. Namaz kılan gidiyor. Siz gidin otobüse, ben geliyorum. Onu demişti ki ya Abdullah, bizi Medine'ye götür, iki deve sana vereceğiz. Ve biliyorsun eskiden deve son model arabaydı. Şu an Mercedes diyelim. Ve müşrikler hani demişlerdi ki kim Muhammed'i ölü ve diri getirene 100 deve vereceğiz. Ve Abdullah bunu duymasına rağmen Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı satmadı. Bu kime ders biliyor musunuz? Bazı Müslümanlara ders olsun. Şu an ufak bir meseleden dolayı Müslüman kardeşini satan Müslümanlara derstir bu. Abdullah bin Ureyk müşrik olmasına rağmen Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı satmadı. İşte buraya geldiler. Allah Resulü bu samimiyetini görünce dedi ki ya Abdullah burada kal. Develer senin olsun, burada kal. Kabul etmedi. Dedi ki ya Muhammed, ben bu işi develer için yaptım. Medine senin, develer benim, Medine senin, develer benim olsun. Ve kabul etmedi. Aleyhisselatü Vesselam dedi ki eğer kabul etmiş olsaydı iki kere kazanacak. Bir develer, ikincisi cennet ona vacip olacak. Ve Allah Resulü buraya ayak bastı ve bu mescidin temelini attı. İlk taşı kendi koydu. Ondan sonra Hazreti Ebubekir, Ömer, Osman, ondan sonra diğer sahabeler. Ve hatırlayacak olursak burada yan tarafta Dirar Camisi vardı. Münafıklar ya Resulallah senin camin yaptırdığın cami küçük yetmeyebilir. Kardeşlerimiz bizim camide de namaz kılsınlar. Biz buraya inşa ettik dedikleri zaman gel bizim burada namaz kıl, ibadetini yap, dua et bize dedikleri zaman onlara dedi ki ben Tebuk seferinden döndükten sonra geleceğim. Tebuk seferinden dönünce Allah Tebareke ve Teala ona ayetle La tusalli fihi ebede ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kesinlikle orada namaz kılma. Çünkü o dirar mescidir. Ussise ala şer, şer üzere, fitne üzere.
<coughs> yapılmış olan bir camidir. Ama bu Kuba Camisi ussise ala takva. Takva üzerine kurmuş olan bir cami. Ondan sonra Allah Resulü şuradaki olan burada cami vardı. Yıktı, yaktı ve bu Kuba Camisi kaldı. Ve burada Allah Resulü diyor ki her kim buraya gelip de iki rekat namaz kılarsa ömre sevabı vardır diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bu sevaptan bizi mahrum etmesin. Allah ibadetlerimizi kabul etsin. Vallahu a'lem ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecma'in.